Bitkilerde her hastalık için bir şey var diyorsunuz ama neden diş için bir şey anlatmıyorsunuz diyen arkadaşlar. İşte size dünyanın, dünyanın daha doğrusu birçok yerinde bilinen diş otu. Diğer adıyla kürdan otu. Arkadaşlar işte diş problemi, diş eti çekilmeleri, diş ağrısı ve diş kemikleriyle alakalı ağız çene bakımına iyi bir ürün istiyordunuz ya, işte size kürdan otu. Arkadaşlar kürdan otu kaynatılarak tüketilen, gargara yapılan, aynı zamanda toz haline getirilip misvak tozuyla macun yapılabilen çok harika, çok etkili bir ottur arkadaşlar. Diş otu ülkemizde İzmit bölgesinde de yetişir. Aslında deniz seviyesinden yani yedi yüz sekiz yüz metre yükseklikte olan birçok yerde yabani olarak yetişen diş otu sağlığımızda ağız diş bakımı ve sağlığında çok etkilidir. Hatta ben bazı arkadaşım olan diş doktorlarına e, bunları tavsiye ediyordum. Kullanıp kullanmamalarını ya da hastalarına tavsiye edip etmediklerini bilmiyorum. Ama ilginç buldular ve gerçekçi e, yönünü araştırdılar. Sizler de araştırın. Diş otu diş sağlığı için çok önemli. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.